Sizlere Nitronix Gaming olarak Sura Kara Büyü Efsun'un nasıl dizildiğini ve oynanış biçimi hakkında ufak tüyolar vereceğim. Direkt hızlıca ele geçiyorum. Zeka canlı kritik yarı zehirleme. Çoğu kişi böyle yapmıyor. Delici falan getiriyor. Asla gerek yok. Çünkü Sura'nın düz vuruşları sadece rakibi kitlemek için kullanılıyor. Zırha geçersek zırhın efsunları bu şekilde ve eğer SV'nizde iki dönüşüm varsa kesinlikle siyah çelik kullanacaksınız. Çünkü mavi çelik kullanırsanız mavi çeliğin defansı yüksek. Kritik yeme ihtimalinizi fazlalaştırıyor. Ben burada hızlıca savunma taşı eklemişim. Asla savunma taşına gerek yok. Yanlışlıkla yani hızlıca hemen halledeyim efsunları diye eklemişim. Oraya kesinlikle hız taşı gerekiyor. Savunmanın fazla bir etkisi yok. Yani savunma taşının fazla bir etkisi yok. Kaska gelirsek kask zaten herkesin bildiği gibi klasik efsunlar. Kalkan zeka canlılık olarak kullanmak zorundayız. Çünkü zeka canlılık getirdiğimiz takdirde kalkana rakibin damage'lerinde düşüşü fark edeceksiniz. Yani kesinlikle bu şekilde yapmanız lazım. Ve Abonos küpe kara büyünün tek vazgeçilmez itemidir arkadaşlar. Çünkü verdiği HP az bir HP değil. Kara büyü zaten HP'ye göre oynayan bir şampiyon. Yani HP ile birleştiği zaman Sura Sura oluyor. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Ayakkabıya karşı gene birebir efsunlar. Fazla bir şey yok ama yavaşlatmayı kesinlikle getirin. Bayağı faydası oluyor. Kolyeye gelirsek eğer, kolyeye sersemlik kesinlikle getirin. Çünkü karşı adam çakallık yapıp zeka, canlılık, çeviklik olarak girip sersemliği kaldırabilir. Çünkü Karabüyü'nün sersem atan bir skill'i yok. Sersemlik getirdiğiniz takdirde adamın kalkanını düzeltmesi gerekiyor. Yani çünkü düzeltmesi büyük bir avantajı oluyor. Bu yüzden sersemlik direkt knockout ediyor. Başka göstereceğim bir şey, bu arada Karabüyü'yle vs atarken siz coşku takın arkadaşlar. Çünkü Kirin bir boka yaramaz. Yani yarar, bu boka yaramaz derken Karabüyü'de coşkuyu takarsanız eğer daha faydasını görürsünüz. Zihinselde de aynı şekilde. Zihinselde vs atarken. Burada size başka söyleyeceğim. Direkt şimdi efsunlar bitti. Oynanış tarzına geçelim. Şimdi arkadaşlar 2 saat vs atıyorsunuz. VS gel lan, VS gel lan. Sonra VS'ye başlıyorsunuz. Böyle böyle vuruyorsunuz. Lan zehir ye, zehir ye, zehir ye. Adam zehir yemiyor. Sonra deliriyorsunuz. Zehir yemesi için abi tek yapmanız gereken ufak bir hamle var. Onu yapmanız gerekiyor. Dikkatli izleyin. Gördüğünüz gibi bunu yaptığınız takdirde direkt zehir atabilirsiniz. Yani direkt önde başlıyorsunuz. Adam size 2 saat zehir atmaya çalışıyor. Bunun taktiği 2 ileri, bir geri, bir düz vuruş, bir geri, bir tane daha düz vuruş attığınız zaman direkt zehiri yiyor. Bunu pratikle, zamanla zaten hızlandırırsınız. Çok kolay bir hale geliyor. Şimdi normal zehir attıktan sonraki VS'ye başlayalım. VS'ye abi başladıktan sonra bir düz vuruş, Ve ateşten hemen sonra atmanız gerekiyor taklayı. Çünkü direkt takla atarsanız damage'de bayağı bir düşüş fark edersiniz. Direkt kritikle başlıyorsunuz yani, öyle söyleyeyim size. Ateşten hemen sonra takla atarsanız. Ateşin vurmasını bekleyin. Vurduktan sonra taklanızı atın. Ondan sonra devamı şu şekilde. O dediğim gibi ateş vurduktan sonra taklayı attınız. Ben şu an öyle gördüğünüz gibi. Taklayı vurduktan sonra 4 düz vuruş bir skill. 4 düz vuruş bir skill atıyorsunuz. Sonra adam yere düştükten sonra yanına gidip ateş vuruşu kullanıyorsunuz. Ya direkt VS'yi bitirirsiniz. O şekilde söyleyeyim size. Bu dediklerimi uygulayın. Kesinlikle çok etkisi var. Bu arada ufak bir book söyleyeyim zaten. Bunları biliyorsunuz. Yani seviyeniz de işleyebilir. Cennetin gözü küpe kullanın burada. Ateşi yakmadan önce, ateş yani kapalıyken cennetin gözü küpeyi takın. Ateşi yakın. Sonra ateş yandıktan sonra VS'ye abonozu takıp başlayın. Cennetin gözü küpenin ateşe verdiği hasar bayağı etki eder o da. Yani benim söyleyeceklerim bu kadar. Dediklerimi unutmayın. Ateş vurduktan sonra hemen taklayı atıyorsunuz. Ve sonrasında hep 4 düz vuruş, hatta 4 değil 3 düz vuruş bir skill atıyorsunuz. 3 düz vuruş bir skill atıyorsunuz. Sonra 4. vuruşa yere düşürüp yanına gidip ateş vuruş atıyorsunuz. Hani Sura'nın taktiği budur abi. Bunu pratik yaparak kendiniz zaten gelişeceksiniz. Bol bol tekrar yapın. Başka şöyle var mı bir şey diye düşünüyorum. Bu arada ama neyse tamam bu kadar.